Hocam yeni bir konseptle karşınızdayız. Filmlerdeki kalp krizi sahneleri gibi benzer sizin alanınızla ilgili sahneleri size izleteceğiz ve siz yorumlayacaksınız.
Hmm, hiç yapmadım daha önce. Hadi bakalım.
İlk sahnemiz hocam bir dönemin çok popüler dizisi olan Medcezir'den hocam. Sahneyi size
Ben de biraz izlemiştim o diziyi, biliyor musun? Ben biliyorsun pek televizyon dizi falan seyretmeyen birisi olduğum için. Evet, bakıyorum şimdi. Evet. Gitti. Şimdi burada tabii öncesinde bir elini göğsüne tutuyor. Bu bizim için aslında Asım Bey miydi? Neydi karakterin adı?
Asım Şevki Kaya karakterin adı.
O karakterimiz. Bu arada Can Gürzap'ı da çok severim. Rahmetle anıyoruz kendisini. Orada farkındaysanız hasta, yani Can Gürzap elini göğsüne koyuyor ve sonrasında bir ağrı çekiyor belli ki. Ve bu olasılıkla bir kalp krizi sonucunda aslında ölmüş oluyor. Çünkü baktığınız zaman bu arada aort diseksiyonu gibi durumlar da göğüs ağrısı yapar ama daha aslında daha da güçlü, böyle yırtılmışçasına bir göğüs ağrısı yapar. Sırt ağrısı yapar daha doğrusu. Burada hani hasta göğsünü tutuyor ve aslında gerçekten kalp krizi geçirdiğini gösteren bir bulgu bu. Çünkü göğsü ağrıyor muhtemelen. Arkasından da olasılıkla bir ritim bozukluğu gelişiyor ve yere yığılıyor. Ya da belki tansiyonu düşüyor, bayılıyor. Onu tam olarak bilmiyoruz. Sonrasında hani bu sahneden sonra ölmüş müydü onu bilmiyorum.
Sonrasında yaşıyor, kalp masajı yapıyorlar ve kurtuluyor.
Aa, okey. Demek ki bir ritim bozukluğu oluyor ve kalp krizi sonucunda olasılıkla kalp krizi sonucunda bir ritim bozukluğu oluşuyor ki bu sık gördüğümüz bir şey ve sonrasında kalp masajıyla normal hayata döndürülüyor. Bu bizim sık gördüğümüz bir tablo gerçek hayatta. Bence güzel de oynamış. Gerçekten hani bir tıbbi destek alınarak bu şey gerçeğe yakın.
Gerçeğe yakın yani hocam.
Evet.
Teşekkürler.